Azra minicik odasında oyuncaklarıyla oynuyordu. Saat geç olmuştu ama onun hiç uykusu yoktu. Annesi yanına gelip gülümsedi. "Azracığım, hadi artık uyku vakti," dedi. Azra yüzünü buruşturdu. "Ama anne, uykum yok, oyun oynamak istiyorum," dedi. Annesi yatağın yanına oturdu. "Sana bir sır vereyim mi?" dedi gözlerini kocaman açarak. Azra meraklandı. "Ne sırrı?" diye sordu. Annesi fısıldayarak, "Uyku perisini hiç duydun mu?" dedi. Azra başını iki yana salladı. "Hayır, uyku perisi de kim?" Annesi anlatmaya başladı. "Uyku perisi, geceleri çocukların rüyalarına sihirli yıldız tozları serper. Eğer bir çocuk güzelce uyursa, uyku perisi ona en tatlı rüyaları getirir. Ama eğer uyumazsa, rüyalar ona uğrayamaz." Azra heyecanlandı. "Gerçekten mi? Peki rüyalar neden bu kadar önemli?" diye sordu. Annesi gülümseyerek devam etti. "Çünkü uyurken vücudumuz büyür, beynimiz öğrendiklerini saklar ve enerjimizi toplarız. Yani sen uyurken kasların güçlenir, hafızan gelişir ve sabah kalktığında kendini çok daha mutlu hissedersin." Azra düşündü. "Demek ki uyursam daha hızlı büyürüm ve sabah enerjik olurum," dedi. Annesi başını salladı. "Evet tatlım, hatta sabahları kahvaltı yaparken daha mutlu ve dinç hissedersin. Uyuyan çocuklar daha sağlıklı ve daha neşeli olur." Azra gülümsedi. "O zaman uyku perisini bekleyelim mi?" Annesi battaniyeyi üzerine örttü. "Evet, gözlerini kapat ve güzel bir rüya düşün. Uyku perisi yıldız tozlarını serpmek için bekliyor." Azra gözlerini kapattı ve gülümsedi. Belki de bu gece uyku perisi ona gök kuşağında kaydıraktan kaydığı bir rüya getirecekti ve kısa sürede derin bir uykuya daldı.